yüz altmış birinci Filo'ya bağlı F on altı savaş uçakları tarafından atış eğitimleri icra edildi. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada yüz altmış birinci Filo Komutanlığı bağlısı F on altı uçakları Konya Karapınar atış sahasında atış eğitimleri icra etti. Bu bağlamda uçaklar A G M altmış beş G hava-yer güdümlü füze atışları gerçekleştirdi. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada yüz altmış birinci Filo Komutanlığımız tarafından icra edilen atış eğitimleri kapsamında Karapınar Atış Sahası Konya'da A G M altmış beş G havadan yere güdümlü füze atışları yapılmış, belirlenen hedefler başarıyla vurulmuştur ifadeleri kullanıldı. A G M altmış beş Maverick, yakın hava desteği, bastırma ve imha etme görevleri için tasarlanmış taktik, havadan karaya güdümlü bir füzedir. Zırhlı araçlar, hava savunma, gemi, kritik tesisleri dahil olmak üzere çeşitli taktik hedeflere karşı uzun menzilden angaje olunmasını sağlamaktadır. Maverick G modeli esasen D modeliyle aynı yönlendirme sistemine sahip olmakla birlikte çok daha büyük hedeflere angaje olması için bazı yazılımsal değişikliklere de sahiptir. G modelinin en büyük farkı ağır delici harp başlığına sahip olmasıdır. A B D öncülüğündeki koalisyon güçleri tarafından Çöl Fırtınası operasyonu sırasında ağırlıklı olarak zırhlı hedeflere taarruzda beş binden fazla A G M altmış beş, A, B, D, E, F ve G modelleri kullanılmıştır. Maverick füzesi Irak'ın önemli askeri gücünün yok edilmesinde büyük rol oynamıştır. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve yetkili isimlerden açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.